Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere boncuklu iğne oyası yapacağım. Çok güzel bir model arkadaşlar. Birkaç tane yaptım. Modelim bu. Harika duruyor. Çok güzel, çok ağır bir model arkadaşlar. O ipi keselim arkadaşlar. Unutmuşum. Şimdi bir iki model yapmışım böyle. Zürafamı da bir model bezimin üstüne yapmışım. Siyah ip tek lazım oluyor arkadaşlar. İpim siyah. Boncuklarım gri. Arada seçeceğim. Çocuklar böyle birbirine karışmış arkadaş, karıştırmış. Böyle lazım olanı seçiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle birkaç tane model de hep beraber yapalım. Bir zürafamı çektim. İkinci zürafama geçiş yaptım arkadaşlar. İkinci zürafa, ikinci zürafa, ikinci zürafama içine girdim. İkinci zürafamın içine girdim. Yana doğru çektim. 4 tane pırpır yapalım arkadaşlar burada. Bir, çok basit, çok güzel, gösterişli. İkili dolana da olur, iki kenar yapan. Böyle tekli örtüyorlar. Küçük dolaklar var, yazmalar var. Ona da olur. İstersen dört kenar yap, ört. Çok zarif bir model arkadaşlar. Dört tane yaptım. Dördüncü pırpırımın içine girdim. Yukarı geçtim, bir düğüm attım. Burada da arkadaşlar 4 tane pırpır. Böyle. 1, 2, 3, bir tane daha yapalım. 4 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi 3 tane boncuğumu takayım. 1, 1 2 3 3 tane boncuğumu taktım. Bir tanesi dar geldi arkadaşlar. 2, bu da dar oldu. Geçemedi. 3 tane boncuğumu şimdi taktım. 1 2 zürafaya atlattım. Üçüne taktım. Üçüncü zürafa. 3 tane boncuğumu taktım. 1 2. Üçüncü zürafama taktım arkadaşlar. Bir kere dolandım. Böyle fazla çekmeyin. Fazla çok da boşluk girmesin. Böyle bunlar gibi olsun arkadaşlar. Böyle. Bir boncuk yeri kalsın. Şimdi bir zürafa yapalım. Bir zürafa daha yapalım. O zürafanın içine geçiş yapalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada 4 tane pırpır yapalım. 1 2 3 4. Dördüncünün içine girelim. Dördüncü pırpırın içine girelim. Bunun başında da 4 tane pırpır yapalım. 1 2 3 4. Arkadaşlar 4 tane pırpır yaptım. Şimdi 4 tane boncuk takalım. 3 tane pardon. 3 tane boncuk. Böyle 3 tane boncuk takalım. Arkadaşlar bu da yine geçmedi. İpim de az olmuştu.
Boncuk iğnenin deliği de çok küçük. Allah'tan tez girdi. Vida uzanmadı. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3. Üçüncü zürafaya batıralım. İp az kalmış arkadaşlar. Onun için birazcık şey oldu. Arkadaşlar 1, 2, 3. Üçüncü zürafaya batıralım. Bu ip az kalmış. Böyle elimle tutayım. Bir düğüm atayım. Böyle oldu. Harika durdu arkadaşlar. Bence. Şimdi bir tane daha da yapayım. Son haliyle geri döneyim. Bitti arkadaşlar. Harika durdu. Çok güzel oldu bence. Her yaşa uyar. Arkadaşlar, ben çok zevk alarak yaptım. Çok sevdim. Bu ipi de yakalım arkadaşlar. Çakmağım olmuş. Böyle oldu. Ben çok beğendim. Arkadaşlar, bunun dört kenarı ne kadar yapar? Karşı tarafa ait olsa eşyası 400 milyondan aşağı yapmayın arkadaşlar. Çok zor ama çok güzel duruyor. Tek renkli, boncuklu. Hiç aralık yok. Dört kenarı o kadar yaparım ben. Ama her yöreye ait bir şey var. Kim ne kadar yaparsa, ama bana kalırsa 400'den aşağı olmaz. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda buluşmak üzere.